Merhaba sevgili hastalarımız, ben Doktor Ozan Sagut. Aydın Özel Medinova Hastanesi'nde nöroloji uzmanı olarak çalışıyorum. Sizlere M S hastalığı ile Ebstein Barr virüs arasındaki ilişkiyle ilgili bilgiler vermek istiyorum. M S hastalığı nedeni tam olarak bilinmeyen bağışıklık sistemi kökenli bir nörolojik hastalıktır. Nedeni tam olarak bilinmese de hem çevresel hem de genetik faktörlerin hastalığın gelişimine rol oynadığı düşünülmektedir. Ebstein Barr virüs de M S hastalığının gelişimine rol oynadığı düşünülen bir çevresel faktördür. Ebstein Barr virüs adından da anlaşılacağı gibi bir virüs hastalığıdır. Tükrük yoluyla vücuda girmektedir. Yakın temas ile bulaşmaktadır. Bağışıklık sisteminde görevli olan B hücrelerini enfekte ederek vücuda yerleşir ve yaşam boyunca vücudumuzda kalır. İnsanların yüzde doksanı hayatlarının bir döneminde bu virüsle karşılaşmaktadır. Genellikle çocukluk çağında bulaşmaktadır. Erişkinlerde bulaşma oranı biraz daha düşüktür. Tükrük yoluyla bulaşan virüs, öncelikle bademciklerde bulunan B hücrelerini enfekte ederek ilk, ilk enfeksiyonunu yapmaktadır. İlk enfeksiyon genelde çocuklarda belirtisiz seyreder. Erişkinlerde ise akut enfeksiyöz mononükleoz olarak adlandırılan, halk arasında öpücük hastalığı olarak da bilinen bir hastalığa yol açabilir. Bu hastalığın belirtileri arasında ateş yüksekliği, lenf bezlerinde şişme, baş ağrısı, halsizlik ve yorgunluk, ayrıca eklem ağrıları sayılabilir. Ebstein Barr virüs, M S hastalığının da gelişmesine rol oynadığı düşünülen B hücrelerini enfekte etmektedir. Bu da iki hastalık arasında bir ilişki olabileceğini düşündürmektedir. Yapılan çalışmalarda M S hastalarının kanlarında Ebstein Barr virüsü ile indüklenmiş, uyarılmış B hücrelerin yoğunluğu daha fazla saptanmıştır. M S hastalarında Ebstein Barr virüs hastalığı topluma göre daha yüksek oranda bulunmaktadır. Ebstein Barr virüs geçirmemişlerde ise neredeyse M S gelişme riski çok çok düşüktür. Ebstein Barr virüs hastalığını işaret eden antikor yüksekliği fazla olan insanlarda M S'e yakalanma riski daha fazladır. Yine Ebstein Barr virüs antikorlarının fazla olduğu M S hastalarında M R'da lezyon yükü diğer M S hastalarına göre daha yüksek oranda bulunmuştur. M S hastaları öldükten sonra yapılan otopsi çalışmalarında M S hastalarının beyninde Ebstein Barr virüs ile uyarılmış B hücrelerinin yoğunluğu hem normal topluma göre hem de diğer nörolojik hastalıklara göre daha yüksek oranda bulunmuştur. Bu çalışmalar bize Ebstein Barr virüs ile M S hastalığı arasında bir ilişki olabileceğini düşündürmektedir. Bu düşünceden yola çıkarak Ebstein Barr virüs hastalığını tedavi etmek ile M S hastalığının da kontrol altına alınabileceği hem günümüzün hem de geleceğin çalışma konusu olmaktadır. Sağlıklı günler dilerim.